Arkadaşlar merhaba. Radikanın çiçeklerini topluyorum. Bu çiçeklerden radika pekmezi yapacağım. Mevsimi gelmişken pekmez yapayım diye düşündüm. İlkbaharda ve sonbaharda bu çiçeklere rastlarız. Ama yoğun olarak da çiçekler ilkbaharda çıkar. Bu bitki daha çok karın altında bile kalsa üremeye ve yapraklarını büyütmeye gayret eden bir bitki. Yani uykuyu yatan bir bitki değildir. O nedenle kışın soğuğunda bile eğer e, bu otu toplamak isterseniz mutlaka arazilerde, yol kenarlarında, sürülmemiş topraklarda, orman içlerinde bulabilirsiniz. Yeter ki bitkiyi tanıyın. Benim için vazgeçilmez bir bitki. Yapraklarından, sapından, çiçeklerinden, kökünden ürünler yapıp kullanıyorum. Kanalımda da radika ile ilgili videolar bulunmaktadır. Yine radika salatasını görebilirsiniz. Radikanın köklerinden kahve yapımını öğrenebilirsiniz. Avrupalı şifacı Maria Treben, Tanrı'nın Eczanesinden Sağlık adlı kitabında radika pekmezinden bahsediyor. Pekmezin nasıl yapıldığını, faydalarını anlatıyor. Doğada bulunan acı otların şifaları da daha fazladır. Bunu da bildiğim için otların faydalarını araştırarak Maria Treben'i de bu şekilde keşfetmiştim. Yine bir uğur böceğinin radika ile dostluğunu görmekteyiz.
Radika otu daha çok bağışıklık güçlendirici, yani kişinin bağışıklığını güçlendirme özelliğine sahip olduğu için otların içinde baş tacı olan bir ottur. Yani şöyle söyleyeyim, kişinin bağışıklık sistemi güçlüyse zaten hastalıklara yakalanma olasılığı da o oranda azalacaktır. Tarlamın, bahçemin her tarafında radika çiçeklerine, radika otuna rastladığım için sürekli de kullanıyorum. Radikanın faydalarına geldiğimiz zaman özellikle safra kesesindeki taşların oluşumunu engelliyor. Karaciğerin güçlenmesini sağlıyor. Birçok hastalığa iyi geldiğini bildiğim için bu otları zaten şifa olarak, lezzet olarak arıyorum ve kullanıyorum. Radikanın benim için ayrı bir yeri var, önemi var. Çünkü radika tüm otlar içinde en fazla fayda sağlayan ot çeşidi. Bunu İbn Sina da söylemiş. Yine Avrupalı şifacı olan Maria Treben de söylemiş. Gördüğünüz gibi radika çiçekleri de gösterişli, çok güzel çiçeklere sahip. Bu kadar değerli bir bitki. Çiçeklerinden, sapından, köklerinden yararlanılıyor. Radika pekmezi nasıl yapılır? Eğer merak ediyorsanız Maria Treben'in bu kitabı Türkçe'ye çevrilmiş durumda. iki yüz sayfa civarında. Oradan detaylı bilgi ulaşabilirsiniz.
Maria Treben'in kitabı Almanya'da, Avusturya'da yazıldığı dönemde büyük bir patlama yaşatmış. Ve bu kitabı herkes alıp radika bitkisinden yararlanmaya başlamışlar. Yine bu saplarının da yenmesi gerektiğini kitabında anlatıyor. Ve sağlığın kaynağı radika bitkisinde diyor. Ben yeterince radika çiçeklerini topladım. Radikanın çiçeklerini havalansın diye şöyle geniş sepetime koyuyorum. Yarım saat, bir saat arada karıştırarak içindeki minik siyah böceklerin gitmesini sağlayacağım. Havada yağmura döndüğü için çiçekler yavaş yavaş kapanmaya başlayacak. O nedenle çiçeklerin içindeki böcekler bitki kapandıktan sonra içinde kalmaz. Şu şekilde olunca onlar da çiçeği terk ederler. Evet. Radika çiçeklerimiz bunlar. Bunları radika pekmezi yapmak için değerlendireceğiz. Radika çiçeklerini yıkamaya başladım. İyice kapandılar. Artık sarı çiçekleri görünmemeye başladı. Bunu da soğuk su ilave ettiğim tencerenin içine koyacağım ve kaynamasını sağlayacağım. Bu şekilde yavaş yavaş kaynaması gerekiyor. Radika çiçeklerini bir litre soğuk suyun içine koydum. Yavaş yavaş kaynattım. Sonra on on beş saat dinlendirdikten sonra şimdi onları süzeceğim.
Radika çiçekleri kaynadıktan sonra suyun rengi sarı oldu. Evet, kahverengi sarı arası bir rengi var. Şimdi elimle çiçekleri yavaş yavaş sıkacağım. Posasını iyice ayırıyorum. Çiçekler iyice yumuşamış bir hamur kıvamında. Bakın şu şekilde yapıyorum. Hamur gibi eziliyor. Radika çiçeklerinin suyunu e, iyice süzdüm. Bu şekilde kahverengi sarı arası bir renk oluştu. Bunun içine şimdi bir kilo toz şeker ilave edeceğim. Toz şekeri iyice karıştırıp yine ocağa oturtup yavaş yavaş ağzı tencerenin açık şekilde kaynamasını sağlayacağım. Bir anda değil, yavaş yavaş kaynayacak. Elde ettiğimiz sıvı şerbet kıvamına geldi. Baya yoğun bir şerbet kıvamı. Şimdi bunun içine yarım limonun suyunu ilave edeceğim. Sizler isterseniz yarım limonu küçük dilimler halinde kesip içine atabilirsiniz. Yarım limonun suyunu ilave ettik. Şimdi artık ocağa oturtuyoruz. Radika pekmezimizi yavaş yavaş kaynatıyorum. İçindeki neminin buharının uçmasını sağlıyorum. Yine bunu dinlendireceğim bu gece. Yarın sabah tekrar iyice koyulaştırmaya çalışacağım. Arkadaşlar, yaptığım pekmezi iki defa pişirdim. Kaynatmadım. İçinde fazla olan nemini uçurdum. Şu anki konumu bal kıvamında, daha koyulaşırsa ekmeğin üzerine sürdüğümüz zaman daha iyi duracaktır. O nedenle ben üçüncü defa ocağa koyup kaynatmadan nemini uçurmuş olacağım. Olay bu.
Radika pekmezimiz olmaya başladı. Radika pekmezinin yapım aşamasında yarım limonun suyunu ilave etmiştim. Limon yetersiz geldi çünkü şekerlenme oluştu. Daha sonra üçüncü kaynattığım aşamada içine iki tane nohut büyüklüğünde limon tuzunu eriterek ilave ettim. İki limon tuzu bu şekerlenmeyi giderdi. Sonuçta şunu söyleyebilirim. Yarım limon yerine üç tane nohut büyüklüğünde limon tuzunu eriterek pekmezin içine katarsanız daha iyi sonuç alırsınız. Pekmezimizin kıvamı bu şekilde oldu. Rengi ve kıvamı aynı bal, fakat aroması çok yüksek. Bunu bal niyetine de tüketebilirsiniz. Tabii ki bal arılar tarafından yapıldığı için buna bal diyemeyiz. Çok güzel, çok lezzetli bir radika pekmezi oldu. Bu radika pekmezini sabah kahvaltılarında severek tüketiyoruz. Çok zahmetli değil. Siz de denerseniz mutlaka bu tadı beğeneceksiniz. Yapacak olanlara afiyet olsun.